Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpeğim eğitimli, her türlü tasma ile onu yönetebilir miyim? Şeklinde bir soru. Ee, aslında bunun köpeğinizin tabii eğitmeni de size söylemiştir, eğiten kişi de söylemiştir. İlk başta köpeğimiz yeni eğitim aldığında kullandığımız tasma önemli. Genel olarak tabii küçük köpekli mi, büyük köpek mi bu da belirtilmemiş ama biz hepsini anlatalım. Küçük köpekler daha fazla fiziksel olarak güçlü olmadıkları için boğma şeklinde ip tasmalar kullanılır. Eğitim sonrası e, büyük köpeklerde de boğma zinciri dediğimiz zincirler kullanılır aslına bakarsanız. Şimdi genelde bu e, tasmanın adı boğma, sanki insanlar tarafından canını yakıyormuş gibi anlaşılıyor. Aslında boğma tasma köpeğin canını yakmaz. Ee, sizin boğma tasmayı kullanma sebebiniz köpeğin eğitimi daha oturmadığı için hayır dediniz, durmadı ve hayırdan daha e, durmadığı için ona farklı, daha sert bir ceza vermeniz gerekiyor. Boğma tasmasından çektiğinizde o onun bir uyarı olduğunu anlar. Çünkü eğitimi boyunca da bu şekilde uyarılmıştır. Yani onun tasmasından hayır dedikten sonra tek bir hamleyle çekmek, köpeğinizi aslında sen yanlış yapıyorsunu siz komutla onun e, duyacağı şekilde hayırla, komutla söylediniz, durmadı. Bir de fiziksel olarak hatırlatıyorsunuz. O şekilde daha iyi anlıyor ve bu uyarıdan sonra duruyor. Yani boğma tasma, tasma köpeklerin canını yakmaz, sadece bir uyarı şeklidir onlar için. Ha ne olabilir? Bazı e, kişiler dikenli tasma kullanıyorlar ki ben buna çok taraftar değilim. Çünkü dikenli tasma dışa doğru çevrildiğinde tamam, okey, hani başka bir köpek kavga ettiğinde boynundan ısırılmasını engelliyor dikenleri olduğu için. Onda sıkıntı yok, o şekilde kullanılabilir. Ama içe çevirdiğinizde, e, çektiğinizde hayvanın bu sefer biraz canı yanıyor. O yüzden de içe doğru çevirmek, eğer köpekte böyle aşırı bir güç, aşırı bir sorun olmadıkça çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Göğüs tasmaları eğitimde kullanılmıyor. Köpek eğitimi aldıktan sonra göğüs tasmasıyla onu yönetmeyi ben hani çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü o e, uyarı yerini bulmuyor, göğüs tasmasıyla çekemiyorsunuz çünkü onu. O yüzden boyunda boğma olmayan normal tasma kullanılabilir mi? Orada da konu şöyle gidiyor. Eğer köpeğiniz üzerinde otoriteniz yüksekse ve siz zaten onu komutlarınızla da yönetebiliyor durumdaysanız, o zaman sadece bir boyun tasması olması, boğma tasması olmaması çok dert olmaz. Ama siz daha eğitim yeni ise, daha köpeğinizi tam o anlamıyla hakimiyetiniz altına almadıysanız, e, o zaman Normal standart boyun tasmasından yapacağınız uyarıyı köpeğiniz net şekilde alamıyorsa, ki alamayabilir, o zaman sizin boyun, normal standart boyun tasması kullanmanız sizi eğitimde biraz geri atabilir. Ama böyle bir durum yoksa tabii ki normal boyun tasması da kullanabilirsiniz.